Selam millet, YouTube'un en yavaş gelişen kanalı olan Mert Gültaş kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine Cartoon Box'ın en komik animasyonlarını seyredeceğiz. Ben Cartoon Box'ın animasyonlarını gerçekten çok seviyorum ve sizin de sevdiğinizi biliyorum. Daha önce de Cartoon Box'ın animasyonlarını seyretmiştik. Onlara da şuradaki kartlardan ulaşabilirsiniz. Videoya geçmeden önce biliyorsunuz ki şuralarda bir yerlerde bir abone ol ve like at tuşu var. Onlara basmayı unutmayın. Hadi gelin o zaman hemen videoya geçelim. Evet, birinci animasyonumuzun ismi bakalım neymiş? Dinner with Zombie, yani zombilerle bir akşam yemeği. Şu an bacağını sürüye sürüye giden bir zombi abimiz vardı. Oturdu. Oo, yemekte de beyin yiyecek. Ya zombi başka ne yiyecekti tabii. <laughs> ama, ama yeme sesi çok güzel. Ha ha ha. Ne yiyorsun? Pardon. Çatal ye diyor. Ç- aman çatal ye demiyor. Çatalla ye diyor. <laughs> Yani sen adama çatal bıçak verirsen adam seni de yer yani. Dangerous Waters, yani tehlikeli sular. Bir denizaltımız var. Abi niye? Ha, aynı tuşa basıyor sandım bir an. Tamam, herkes görevini yapıyor. O bir şey çıktı radarda. Radarda sıkıntı var. Düşman mı acaba? Aa, roket tuşu mu? Ha, roket tuşuydu. Evet. Ha, roket gidiyor. Hadi bakalım vuracak mı? Tamam, vurdu. Ama neydi o acaba? Allah. <laughs> Meğerse radara abinin popişkosu girmiş. Serenade for the Princess. Prenses için serenat. Ha, muhtemelen şu şey ya. Uzun saçlı kimdi? Rapunzel miydi? La la la, la la la. Serenat yapıyor şu an prensesimiz ama pek memnun değil sanki. Ne oldu? La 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 la. Aa, şu an mutlu oldu. Gel gel diyor. Eve gel diyor. Hadi bakalım tırman. Ee. Aa, dik diken takıldı. Aa, bu ağaç dikenli. Bu adam nasıl çıkacak? O ne çıktı? Hadi. Meğerse ablanın yanına gitmeye çalışan bir sürü insan varmış ama hiçbiri gidememiş. Çünkü ağaç dikenli. Aa, ablanın derdi uyumak ya. <laughs> Bu neymiş? Clark Kent is Superman. Yani Superman Clark Kent. Clark'ımız bu herhalde. Gözlüklü. Biri düşüyor. Clark Kent'in hemen uçması lazım şu an. Bu Heh, bir an şeye, telefon kulübesine gidecek sandım yarım saat. Gözlüğü attı ama tam onu diyecektim, görmeyecek ya. <laughs> Meğerse gözü bozukmuş. <laughs> Oğlum niye şekil yapıp gözlüğü attın o zaman? Bu da Office Pranks, The Revenge. Yani işte ofiste yapılan şakalar. Ee, ne o? Revenge. İntikam gibi bir şeydi. Adam ölmüş ama ölmemiş. Allah Allah. Otostop çekiyor da abi seni almazlar diyecektim, almışlar. Yani o kıyafetlerle seni alırlar mı? Bu abi, abiye şaka mı yaptılar acaba? Öldüğün şakası mıydı?
Müdür. Abi adam cenaze şeyden, mezarlıktan çıktı geldi. Allah Allah. Bunlar niye gülüyor ya? Öldüğün şakası yapmışlar herhalde bu abiye. Bu abi de öcünü alacak herhalde. Kahvenin içine tuz atacak. Abi adamlar seni mezara gömdü. Senin intikamın bu mu? Kahve, tuzlu kahve. Nesin sen? Yeni gelin falan mısın? Ma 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 ma. Aa, ne kadar da komik. Aa, çok komik. Ne oldu ya? Abiyi suçluyorlar. Allah Allah. Ben hiç anlamadım şu an. Abiyi işten attılar. Ee, bir şey sihirbaz seni etkilemeye çalışıyorsa ya da çalışması gibi bir şey. Ablamız tek başına oturuyordu. Kulağından kart çıkardı. Ha, etkileyecek. Ablayı tek gördün tabii, hemen yazıl. Allah Allah. Gül de verdin. Evet. E. <laughs> Hadi içecek. Parasını kim ödeyecek içeceğin? İçecek boşa gitti. Hı, abla sıkıldı. Ablanın hoşuna gitmedi. Her yerden bir şeyler çıkarıyor adam. Sihir bitmiyor ki herifte. Yeter artık. Abla da mı? Ha, beni yok et. Ha, abla da yok oldu. Abla da mı o zaman sihirbazmış? Hesabı ona mı kitledi acaba? Öyle bir durum mu oldu şu an? Ha, abla kaçtı da. Yani amaç. Ha, abi üzüldü. Bilmiyorum, hesa- herhalde hesabı kitlemekti amaç. Paraşütle atlayış bu da. Animasyonumuzun ismi ama abinin sırtında paraşüt yok. Yani. <laughs> Abi paraşütsüz atladın. Sıçtın. Ne olacak şimdi? Tişörtten paraşüt. Oho abi üç gündür aşağı iniyor. Oh. <laughs> O yukarıdaki salak abla işte bu attı değil mi o şeyi? <laughs> Paraşütü. Mountain climbing. Ee, dağa tırmanacak. Bakalım tırmanışla alakalı bir durum var. Bunlarda hiç koruyucu ekipman falan yok ya. Da bu abi herhalde Karadenizli. <laughs> Aha gidiyor. Allah. Yakaladı. Ama o da gidecek. Abla ne kadar tutabilirsin ki? Gidiyor. Aa, helikopter geliyor, kurtaracak. Kurtar onları. Evet. Evet. Abla ne mal <laughs> insansın ya. Bu da Woman on Wire. Yani işte wire tel miydi, ip miydi? İpin üstündeki kadın. İşte yani zaten görüyorsunuz. İpin üstünde ablamız yürüyor.
Muhtemelen bir sıkıntı yaşayacak ablamız. Kuş sıçacak mı? Ağırlık mı yapacak? Ne oldu? Gitsene kuş evladım, yürü git. Abla düştük. Diğer tarafa da bari bir kuş gelsin de. Abla tutun. Abla yapışacak şimdi aşağı. İnşallah ayağına tutabilirsin. Heh, güzel. Hadi. <laughs> Sopa abinin gözüne girmiş. Allah'tan başka yerlerine girmemiş sopa. Bu animasyonun adı da Marilyn Monroe. Monroe, Monroe, her neyse. <laughs> Marilyn Monroe. Yemeğini yedi ablamız. Ha, mazgal var. Hava mı gelecek? Evet, hava geldi. Şu zaten biliyorsunuz Marilyn Monroe'nun ünlü pozu var. Böyle eteği havalanmış bir şekilde. Bunun hikayesi bu muymuş? Ab- abinin aklında bir çakallık var ama <laughs> tam da tahmin ettiğim gibi eteğin altından sapıklık yapıyor şu an. Garson abi. Ha, ablanın yediği yemek iğrençmiş herhalde. Allah. Allah. <laughs> Ne kadar iğrençti ya bu. Niye böyle iğrenç bir şey çıktı? Allah Allah. Burada da bir palyaçomuz var. Şaklaban. Ha şey. Ne deniyordu bunlara? Şaklaban değil ya. Soytarı soytarı. Sarayın soytarısı. Kralı eğlendiriyor çünkü soytarı. Ama pek kral eğlenmiyor sanki. Bir fikir geldi aklına. Ha, o şey top çevirmenin değişik varyasyonlarını yapıyor şu an. Mızrak falan çeviriyor, ateş çeviriyor. Da ölürsün muhtemelen yani. Onları çevirirsen ölürsün. Tamam güzel, şovunu iyi yaptın da. Ah. <laughs> Yani kendi ölmese de etrafı öldürmüş yani. Bu animasyonumuzun adı neymiş? Ee, sihirli bir bot gezisi, seyahati. Bak aa, yine sihirbaz abi çıktı ya. Bakalım nereden ne çıkaracak. Herkesin dikkatini çekti şu an. Güzel, sopanı çıkardın. Aha şapka gitti. Hadi hiç numarası kalmaz. Aha gitti şapka. Nasıl yapacak şimdi bu şeyler sihirlerini? Aa kuş çıkardı şapkayı. Lan kuş. Helal olsun lan sana. Bravo. Köpek balığı mı çıkacak acaba içinden? Abi ah işte yani <laughs> tahmin etmiştim zaten. Aa ne kadar güzel alkış. Aa cadı abla. Cadı ablamıza bakalım başına neler gelecek. Bu cadı abla da çok çirkin ya. Havai fişek atıyorlar şu an. Ay o kesin cadı ablanın bir yerine girecek.
Abi çocuklarda hiç korkma da yok ya. Allah Allah, cadı geldi yanınıza. Korksanıza. Bak cadı büyü yaptı size şimdi. Ah, kurbağa oldunuz. Hadi bakalım. <laughs> İyi oldu size. Aa, oğlum bunlar hala eğlencenin derdinde ya. Oğlum kurbağa oldunuz lan. Lasso Tricks with Cowboy. Yani tam anlamadım ama cowboylu bir şeyler olacak. Bakalım, ipimiz var. Boğa, boğa, boğaya atacak herhalde. Yani o ip benim bildiğim boğalara falan yakalamak için atılıyor da. Şu an hareketler yapıyor ablaları etkilemek için. Aa, ablayı yakaladı. Aa. Olay o mu? Beğendiğin kadını mı alıp götürüyorsun iple yani? Ha, ben boğa yakalayacak sanmıştım ama. <laughs> Abla aranıyormuş meğerse ya. <laughs> Ben de dedim ne güzel bir aşk hikayesi çıkacak. Bu da Linda'nın evliliği, düğünü. Hadi bakalım tak parmağı. Biraz ters oldu sanki. Abinin takması gerekmiyor muydu yüzüğü? Ha, o da takacak, tamam. Aha. Linda'nın parmaklar dolma tabii, girmiyor. Şişko Linda. Kafası da kocaman zaten. Aa, sana oluyor. E, o zaman seninle evleneyim. <laughs> Ben şaka yapmıştım ama. Aa, abi yüzük olmadı diye. Bir bilemedim. İlginç bir şey oldu. Bir şey de diyemedim. Aa, görme engelli bir abimiz var. Gözleri görmüyor. Karşıdan karşıya geçecek ama. Ha, ışığın sesini. Allah. Abi. Ya mal mısın ya? <laughs> Allah Allah. Clean the museum. Ha, müzeyi temizleyecek. Tarih müzesiymiş. Oo, bir sürü şey var. Firavun var, bilmem ne var. Hadi bakalım. Allah gitti kaç yüz bin yıllık. Hah, kurtardı. O taç var. Mısırlılardan kalan bilmem ne bir şeyler çizmişler oralara. Bu abi bunların hepsini devirecek ya. Ben öyle bir hissiyat alıyorum şu an. Kesin devrilecek hepsi. Yani o kablonun aralardan geçmiş olması belli yani. Abi çekiştirme makinayı. Çekme. Bak çekme. Ya elinle al şunları, çekme. Uf, ne mal adamsın ya. Elinle alsana şunları. Heh, o arkaya it, bir şeyler yap. Heh, tamam. Yani makinayı çekme lütfen. Aa, o. Ay, ona basmasaydın iyiydi. Allah, iyi yaptın. <laughs> Aferin sana. <laughs> Bir de ağlıyor ya. Sırada ne var? Trying out hypnosis. Hipnozla alakalı bir durum olması lazım. Yani hipnoz mu yapmaya çalışacak? Şu an yemek yaptı. Tatlı tatlı yemekler. <laughs> Hadi bakalım.
Yemeği yedi. Bir şey çıkacak yani, onu bekliyorum şu an. Aa, beğenmedi. <laughs> Niye beğenmedi? <laughs> Abla ağlıyor. Aa, abla hipnozla. Hipnozla mı yemeği yedireceksin? Ha. Ne oldu? Abi hipnoz oldu, şimdi yiyecek mi? Şimdi yesin o zaman. Oh. <laughs> Hadi bakalım. Ne güzel dünya. Oh abi bir hepsini yedi. Ama ablada bir çakallık var ya. Ay, çöpten mi alıyordun yemekleri? Oh. Abi hipnoz oldu, bütün çöpü yedi tabi. Abla ne pis insansın ya. Ben de bir şey sandım seni ya. Ay. Bütün ne varsa yedirdi. Bir de gülüyor ya. Hah. Aa, seni yiyecek. <laughs> Bu nasıl bir sondu ya? Allah Allah. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. En komik Cartoon Box animasyonlarını seyrettik. Ben zaten bu animasyonları çok seviyorum. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Bu tarzda daha fazla animasyon videosu gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Şuradan kanalıma abone olabilirsiniz. Şuradan da diğer videolara göz atabilirsiniz. Hoşçakalın.